En son gelen biz miyiz?
Bizi beklediğiniz için kusura bakmayın.
Önemli değil.
Mitsuri ve Muichiro. Üstaylarla savaştığınızı duydum.
Bir an işim bitti diye düşündüm ama değil mi Muichiro?
Neden ben bir üstayla karşılaşmıyorum ki?
Aptal mısın sen? Fiziksel olarak nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum.
Bizi beklediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü toplantıyı Kagaya Ubuyashiki yerine Amane Ubuyashiki sizlere anlatacak.
Ah,
Günümüzde bu işareti çıkartan ilk kişi kendisi bir Hashira olmasa da Tanjiro Kamado'ydu. Lütfen bize anlatın.
Tamam, hemen anlatıyorum. Vücudum bam diye patladı. İşte çat, sonra da bam. Böyle oldu işte. Ha?
Ha?
O zaman ben başlayayım. Vücut sıcaklığım 102 derecenin üstündeydi. O anda ölmek veya hayatta kalmak. Muhtemelen işareti çıkarabilen ve çıkaramayanları anlamanın tek yolu.
Vücut sıcaklığının 102 derecenin üstünde olduğunu nereden anladın?
Termometreyi alnıma koyup ölçtü. 102 dereceydi.
Bu şey bu kadar basit miydi yani?
Buna senin gibi beyinsiz birisi basit diyebilirdi zaten. Yazık kafana.
Ne dedin sen?
Hiçbir şey.
İşareti daha önce çıkarmış olanların bu konuda maalesef yapacak bir şeyi yok. İşareti çıkaran herkes istisnasız ölecek.
Anlıyorum. Ama bu durumda ne yapacağız bilmiyorum.
Efendi Amane gittiğine göre ben de gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Otur ve bizi dinle.
Bunu neden siz konuşmuyorsunuz?
Bu tripler ne? Yoksa işaret çıkarma eğitimine katılmayacak mısın?
Dur! Hemen buraya gel.
Ben sizin gibi değilim.
Aynı şeyi önceden de söylemiştin değil mi Giyu?
Lütfen kavga etmeyin.
Dur dedim sana.
Aa, dur dur lütfen yapma.
Oturun. Toplantıya devam edeceğiz. Bu önemli bir konu.